Merhaba arkadaşlar, Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Anabilim Dalı'nda yüksek lisans öğrencisiyim. Dersin sorumlusu Profesör Doktor Erdoğan Eşref Hakkı hocamız. Onun sorumluluğunda bir proje gerçekleştirdik ve bu projeyi sizlere tanıtmak için buradayım. Projenin konusu Ekinezya purpurea bitkisine uygulanan farklı dozlardaki potasyumlu gübrelerin uçucu yağ verimine etkisi. Öncelikle ben sizlere ekinezya bitkisinin öneminden bahsedeyim. Ekinezya'nın tıbbi açıdan önemi her geçen gün daha da anlaşılmış ve kullanım miktarı da bu doğrultuda artmıştır. Aynı zamanda ekinezya'nın uçucu yağdaki yerinin ayrı bir öneme sahiptir tıbbi ve kozmetik açıdan. Bu nedenle çalışmamızda ekinezya bitkisinin daha doğru bir karar olacağını, yaygın etkisinin daha yüksek olacağını kararlaştırarak ekinezya bitkisini tercih ettik. Çalışmamızda 21 gün petri kaplarında ekinezya tohumları, Ekinezya purpurea tohumları petri kaplarında 21 gün süreli aydınlık ortamda çimlendirilecek olup, çimlendirme işlemi tamamlandıktan sonra ise düşük potasyum, orta potasyum ve yüksek potasyum sülfat gübrelemesi uygulanan su kültürü ortamına aktarılacaktır. Burada ise 16 saat aydınlık, 8 saat karanlık ve 25 santigrat derecede olacak şekilde tüm sıcaklık ve ortam sağlamaları gerçekleştirilecektir. Su kültürü ortamında iki kotiledonlu dönemlere gelinceye kadar bu ortamda kalacaklardır. Ondan sonra ise sera ortamına aktarılacaktır. Sera ortamında çeşitli toprak analizleri yapılmış olup yapıldıktan sonra 4 veya 6 yaprak döneme kadar, hasat dönemine kadar burada kalacaklardır. Sonra hasat döneminden sonra ise ekinezya bitkileri gaz kromatografisi kütle spektrometresi cihazında uçucu yağ ölçüm parametreleri gerçekleştirilecek ve değerler not edilecektir. Peki neden potasyum gübrelemesi tercih ettik biz? Potasyum gübrelemesinin bitkilerde ayrı bir öneme sahiptir verim ve kalite açısından. Potasyumun bu özelliği ekinezyanın aromatik yağ üzerine bir etki yapması bu bitkilerin yağ verimini ciddi anlamda artabilecek bir unsurdur. Ve bu çalışmaların uzun vadeli sonuçları ülkemizde ekinezya tarımının istenilen oranda ve etken madde potansiyeli yükseltilip çıktıların yaygın etkisi yüksek olacaktır. Ekinezya yetiştiriciliği yapan çiftçilerimiz için etken madde verimi daha yüksek olan, kaliteli ve satış gücü yüksek olan bitkilerin yetiştirilmesine olanak sağlayacaktır. Bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.